Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel çiçekli yazmamla çok gösterişli, çok yapımı kolay bir model anlatım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinize de bu oyayı yapabilirsiniz. Şöyle bir tonlama var. Yazmamın içindeki bütün renkleri kullandım arkadaşlar. Yani bütün renkleri demeyeyim de gri kullanmadım. Yani ana renklerde çoğunlukta olan ne varsa ana rengim olarak da 764. Zemini bu şekilde ekru veya taş rengi olarak da geçiyor 764. Varsa bu iplerinizden kullanabilirsiniz. Yoksa da dediğim gibi elinizde olan iplerden de, naylon iplerden de bu oyayı yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kısacık zürafa yönünden bahsedeceğim. Bu desenli oyalarda bu çok sorulan bir soru. Şimdi burası düz yüzümüz. Yani yazmanın markasının olduğu düz yüzümüz. Bakın şöyle tersi soluk oluyor. Şimdi ben bu yönünü kendime doğru kıvırarak zürafamı böyle çekiyorum. Soldan sağa doğru çekiyorum ve oyama da buradan başlıyorum. Ben bu yönünü beğendiğim için, yani kıvırdığım yönünü beğendiğim için düz yüzünü. Eğer sizler bu yönünü değil de şu yönünü beğeniyorsanız ne yapacağız? Burası ters yüzü olacak. Ters yüzünü kendi yönünüze doğru kıvırıp zürafanızı çekeceksiniz. Düz yüzüne de çevirip oyanızı kuracaksınız. Tamamen tercih meselesi. O şekilde de olur, bu şekilde de olur. Size kalmış. Soldan sağa işlemek de, sağdan sola işlemek de doğrudur. Tamamen el hangisini düzgün yapıyorsa doğrusu odur diyelim. Oyamızın yapımına geçelim. Geçmeden önce tabii ki de ipimizi iyice esnekliğini alıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu size düğümlerinizin kolayca kilitlenmesini sağlayacak. Pırpırlarınızın dönmemesini, böyle deliksiz zürafa yapmanızı sağlayacak. Uygulayın, kendiniz görün diyelim ve oyamıza başlayalım. Kameramı bir tık yakınlaştırıp hemen oyamızın yapımına geçelim. Şöyle bir alt yolumuz olacak arkadaşlar. Bakın başlı başına bir oya zaten. Böyle pırpır kaya, sinek kaya da, maydanoz kaya da denilebiliyor. Terimleri size kalmış arkadaşlar. Evet. Bir tane zürafa ile başlayalım. Yazmamızın en başından, yani köşeden başlayarak sıralı oya halinde gidecek bir alt yolu bu.
Hemen geriye alalım. Buraya 3 tane pırpır yapacağız. Düğümü sıkmadan istediğimiz boy ayarlayalım. Ayarladıktan sonra tutalım. Şu iki parmak yardımıyla tutup sıkalım. Sıkalım ki bu ayarladığımız boy kaçmasın. Hemen ipimizi sağ yukarıya doğru bir tık çektiğimizde zaten ipin esnekliğini aldığımız için kolayca kilitlenecek. Çekiştirme gerektirmediği için de pırpırlarımız yamulmayacak arkadaşlar. En önemli kural bu iğne oyasındaki. Düğümü sıkmadık bakın. Boyunu böyle boyluyorum. Parmağımı bastırıyorum. İpimi sağ yukarıya doğru çektiğimde hemen kilitleniyor zaten. Bu bilgiler yeni öğrenen arkadaşlarım için böyle kısacık bazen yavaşlatarak anlatmaya gayret ediyorum. Her videomda da püf noktaları anlatıyorum arkadaşlar. Dikkatli izlerseniz yararlanırsınız. Elinizi düzeltirsiniz. Zemindeki ilk zürafaya inelim. 1, 2 ve 3. Üçüncüyü geriye alıyoruz. Şöyle. Buradaki pırpırın bakın sağa doğru gidiyor. Bakın şöyle baktığımızda sağa doğru gidiyor. Hemen tutturacağım ve sağa doğru ipimi çekeceğim. Bakın. Bu sağa doğru çekmemdeki amaç da şuradaki pırpırla buranın aynı boyda olması. Gördüğünüz gibi hemen aynı boyda oldu zaten. Şuradaki ara boşluğumuza hemen 3 tane daha pırpır oluşturacağız. Düğümü sıkmadan boylayalım. Buradaki yere tekrar geri inelim. Böyle bir tık düzelterek inelim. Buraya ilk pırpırımız oluştu zaten indiğimiz için. İkinciyi ve üçüncüyü de yapalım. İlk kayamız hazır. Zemindeki ilk zürafaya indim. 1, 2, 3 ve dördüncüyü yapacağım. Bu sayılar sizlere kalmış arkadaşlar. Benim zürafam sıkı olduğu için sayım bu. Eğer seyrek yapmak isterseniz de daha fazla yapabilirsiniz. Seyrek zürafanız varsa da belki bu 4 sayısı bile size az gelebilir. 5 de yapabilirsiniz ya da daha fazla da yapabilirsiniz.
Parmak, şu iki parmak bu pırpırları boylama yapa yapa el alışkanlığı edineceksiniz arkadaşlar. Bakın bu parmaklar ayarlıyor. Burada tamamen el ayarlaması, el alışkanlığından oluşan bir el ayarlaması oluyor arkadaşlar. Sizler de ilerleyen zamanlarda böyle serice işleyebileceksiniz. Tamamen şöyle boylaya boylaya yapıp edindiğim bir alışkanlıktır. Tavsiyem budur. Düzgün ve temiz işçilik yapmak isterseniz öncelikle böyle püf noktalarını güzel öğrenin. Sonrasında seri işleme peşi sıra geliyor zaten. Alt yolumuz bu şekilde, ekran görüntüsü isterseniz alabilirsiniz. Şimdi sıradaki uygulamamız sarıyla olacak. Minik tohumlar atacağız. İpimi gerdirdim. Esnekliğini aldım. Şimdi bir tane kaya atlayıp diğerine yapacağım. Dilerseniz hepsine de yapabilirsiniz ama ben bir tane boşluk bırakıp diğerine yapmayı tercih edeceğim. Şu orta kısımlarına bakın, ikinci olan şöyle kameram zoomlamadı. Buradaki ikinci olan yerlere birer tane nokta şeklinde pırpırlar atacağım. Ben sağdan sola atlama uygulayarak yapıyorum. Bu uygulamayı bütün bilenler bilir. Yapanlar rahat etti arkadaşlar. Bakın atlıyorum. Bu ipin ve şuradaki pırpırın üzerine işlediğim için bu yaptığım pırpırlar sağlam oluyor. Ve tek tarafta kırpık olacak. Temiz işçilik ve sağlam işçilik adına güzel bir yöntem. Bu şekilde zaten diğerine de atlayabilirsiniz. Böyle ilerleyecek. İpiniz bittiği yere kadar da kolayca işleyeceksiniz. Bu şekilde bakın. Şimdi sıradaki rengim olan şöyle bir zümrüt yeşilimiz var. İpimizi açtık. Bu sesi duyduk. Germe sesi.
İğnem de 26 numara, ucu küt bir iğne arkadaşlar. Bakın deliği büyük. Etamin iğnesinin en incesi olarak tuhafiyelerden alabilirsiniz. Görüntüsü bu şekilde minnacık bir iğne. Zürafa iğnesi normalinde yani o şekilde kullanılıyor ama elime çok uygun bir iğne olduğu için ben işlememi de yapıyorum. Şimdi bu nokta yaptığımız yerlere şu en baştaki pırpırımıza tutturalım. Çok kolay bir işlem yapacağız. Çok da hoş bir görüntü olacak bittiğinde. Şimdi buradan şuradaki pırpırımıza atlıyoruz. Bir köprü oluşturalım. Şöyle küçük bir köprü olsun. Kocaman değil. Bakın. Gergin değil, bol da değil. Tekrar başladığımız yere geriye alalım. Şimdi bu köprüye geçerken iki tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2. Bir tane pırpır, bir tane sık iğne, tekrar bir pırpır, 3 tane bu şekilde yapıyoruz. Bir pırpır, bir sık iğne, bir pırpır, bir sık iğne. Ve şuradaki pırpırımıza da inerken bir sık iğne yapmalıyız. Başlangıçta iki tane yaptık ya, buraya inişimizde ikinci sayılsın. Zaten inmemiz gerekiyor. Şuradaki yere geçiş yapabilmemiz için buraya muhakkak inmemiz gerekiyor. Orayı atlamayın. Şöyle yine bir köprü oluşturalım. Tekrar baştaki pırpırımıza geriye alalım. Yuvamıza, yani köprüye 1, 2 sık iğneden sonra pırpır. Burayı dilerseniz komple pırpır da yapabilirsiniz. Ben böyle daha hoş gördüğüm için böyle yapmak istedim. Yapımı da hem kolay oluyor hem de çok şık göründüğü için bunu tercih ettim. Pırpırımıza inelim. Son pırpırımıza yine bir minik köprü oluşturalım. Şu sarının üzerine aşacak kadar bakın. Kocaman köprü olmasın ki sık iğneleri rahat dolduralım. Tekrar en son iniş yaptığımız yere geriye alıp köprüye iki tane sık iğne ile geçelim.
Bir pırpır, bir sık iğne. Ve son pırpırımıza da inelim. Ben burada kesip atmıyorum arkadaşlar. İndiğim yere iğnemi geriye takıyorum. Bakın şuradaki son sık iğnemizi geriye arkaya alalım. Yukarıya doğru çekip orada kırpıklı bir şekilde keselim. Çünkü kırpığımız arkada kalsın, sökülme yapmasın. Şu baştaki de sıfır keselim. Tertemiz bakın, kalıp gibi işçilik. Görüntümüz bu şekilde. Yazmayla uyumunu göstereyim. İnanın ki o kadar güzel oldu ki bütün çiçekli yazmalarınıza uygulayabileceğiniz bir model bence. Bakın gül ama görüntüsü gayet güzel, uyumlu gül görüntüsünde, gül yaprağı görüntüsünde çok hoş bir model oldu. Yazmaya da çok yakıştı. Belki bu yazmayı bu şekilde bitirip satışa sunabilirim. İsteyen olursa Instagram sayfamda yazabilirsiniz. Kim isterse onun için tamamlayıp satın alabilirsiniz. Bakın ekran görüntüsü alabilirsiniz. Çok tatlı, çok güzel. Yapımı da çok kolay bir model oldu. Gayet klasik. Şöyle sağdan sola çalışan arkadaşlarım için de hemen arkadan çekeyim. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şöyle bakalım duruşuna. Çok şık, çok güzel. Yepyeni, çok şık bir model oldu. Fiyat bilgisine geçelim arkadaşlar. Kendi fiyat bilgimi vermiyorum tabii ki de. Ortalama Instagram'da sayfaları olan arkadaşlarımın oluşturduğu bir piyasa değeri fiyat var arkadaşlar. Bunları ben uydurmadım. Ben kendim belirlemedim bu fiyat bilgilerini. Ortalama olarak ortalama işçiliği olan bir arkadaşım en az 800 TL'den başlatabilir bu örneği. Acemiyseniz 400-500 TL'lerden yapabilirsiniz. İşçiliğiniz güzelse de 1000 TL'ye kadar çıkabilir bu örnek, bu sıklıkta olursa.
Dediğim gibi benim belirlediğim fiyat bilgileri değil arkadaşlar. Çevreye yaptığımız fiyatlarla kıyas yapmayalım. Gerçekten yani çevremizi bilirsiniz, uyguna yaptırmak istenir her zaman. Ben de yıllarca bu şekilde yaparak sonrasında Instagram'da sayfa açarak satışımı bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. Sizler de eğer satış yapmak isterseniz o şekilde bir yol edinebilirsiniz diyelim. Bu da bir öneri. Bu tarz modellerimin devamı için arkadaşlar bana destek verirseniz, yorum yapıp beğeni yapıp videomun izlenmesini sağlarsanız arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek verirsiniz. Ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış olurum arkadaşlar. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.